Arama. Dünlerde bırak beni. Henüz hiç tanımadığın günlerde. Aynı gökyüzünde uçamayan iki serçeydik seninle, hayatın kollarında. Kıyısı birbirine kavuşamayan iki deniz. Ayrı yönlere giden iki yolcuyduk. Arama. Dünlerde bırak beni. Henüz hiç tanımadığın günlerde. Bir telaşla aşka doğru çırpınmıştık seninle. Bir daha gelmeyecek bahara doğru. Bir bakış, bir gülüşe tutunduk. Sevmek diyerek delice. Arama. Dünlerde bırak beni. Henüz hiç tanımadığın günlerde.